Sizlere güzeller güzeli, karizmatik, yakışıklı Gökberk Demirci'den yepyeni fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Gökberk Demirci her zaman yakışıklılığıyla, güzelliğiyle biliniyor ve şimdi yepyeni bir diziye başlayacak. Yepyeni dizi reytinglerden düşmek bilmeyecek ve dizinin konusu muhteşem arkadaşlar. Gökberk Demirci'nin kariyeri için dönüm noktası olacak. Sizler için de yepyeni karelerini bir araya toplayıp Gökberk Demirci'nin özel hayatından da karizmatik fotoğraflarını sizlerle paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yeni dizide yepyeni başrol oyuncu olacak Gökberk Demirci. Herkes çok beğenecek sahnede tarzını ve yepyeni imajıyla biliyorsunuz Gökberk Demirci imajını değiştirdi. Yepyeni imajıyla herkesin sevgisini kazandı ve daha da gençleşti. Sizler için harika karelerini bir araya toplayıp paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Yepyeni videomuzla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın.